Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın olsun. Allah'ın selamı, bereketi, huzuru eviniz olsun. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Allah şimdiken hepinizden razı olsun. Ben bugün ne yapacağım? Yeni tencere 2 aydır oluyor alalı. Bakın. Pilavlık tencerem kötü olmuştu. Bunu yeni aldık. Şöyle erişte hazır. Makarna erişte. 1 kilo makarna eriştem var. Bir dolu kaşık tereyağı. 1,5 yemek kaşığı tuz. Küçük çay bardağıyla sıvı yağ. Sıvı yağda kavuracağım. Önce altını açtım.
Abla bir çay versen hemen gitsin.
Şimdi bunu ben güzelce kavuracağım. Pilavlık arpa şehriye gibi kavuracağım arkadaşlar. Kavurduktan sonra tereyağıyla tuzunu ilave yapıp suyunu vereceğim. Bu kavrulmuş demleme erişte makarna arkadaşlar. Böyle de güzel oluyor. Haşlamadansa böylesi daha güzel oluyor. Sizler ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Umarım Allah'tan hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Benim hastalığım daha düzelmedim. 10 gündür çekiyorum. Ben de çalıştığım için işe geliyorum arkadaşlar. İşte bakalım cuma günü ne diyecek doktor. Desteklerinizi çok bekliyorum arkadaşlar. Yorum yazarsanız yorumlarınızı hep okuyorum. Çok memnun oluyorum. İzlerken iki kelime yazmanızı bekliyorum. Bir de beğenmenizi. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Allah hepinizden razı olsun. Hayat böyle devam ediyor. Burada da ıspanak yemeği koydum, pişiyor. Kısık ateşte. Yoksa altı da sönmüş mü? Kısık ateşte de ıspanak yemeğim pişiyor. Daha pişmedi. Yanında da makarna, erişte makarna kavruluyor. Bugünkü menüde bu ikisi. Başka bir şey yapmayacağım. Çünkü ıspanağı yoğurtlayacağım için hem yemek yerine hem çorba yerine.
Çünkü genellikle ıspanağın yanına pilav olmuyor. Makarna yapmamız lazım. Ya spagetti makarna, ya böyle demleme, ya haşlama salçalı. Ben de yemek salçalı olduğu için demleme makarna yapıyorum. Bunu iyice kavuracağım arkadaşlar. Şöyle bir taraflayayım. Tekrar bu tarafa doğru. Çünkü her taraf aynı eşitte kavrulsun. Ispanak da hemen hemen olma üzere, suyunu çekmiş. Biraz daha çeksin. Çünkü yoğurt koyacağım için fazla sulu iyi olmuyor arkadaşlar. Kısık ateşte pişsin. Artık YouTube çekmek bizim bir mesleğimiz arkadaşlar. Onun için buna da emek veriyoruz. Hani sizlerle sohbet ediyoruz. Onun için desteklerinizi hep bekliyorum arkadaşlar. Destek verin. Eşinize, dostunuza da söyleyebilirsiniz. Hani kanalımı izlemek isterlerse onlara da söyleyebilirsiniz. Hani izleyin diye. Songül şefinize destek. Tam destek bekliyorum arkadaşlar. Tereyağının içerisine alıyorum. Biraz da tereyağıyla kavuracağım. Kızardı. Şehriye içi makarnalar. Şöyle tuzunu da bayağı kızardı. Fazla kızarmasın. Yeterli bu kadar.
Kaynara çıktıktan sonra altını kısacağım. Kısık ateşte demlenecek. Şimdi altını kısıyorum. Kısık ayarı aldım. Kısık ayarda suyunu çekene kadar pişsin. Suyunu bayağı çekmiş. Hepsi bunu çeker bu suyunu. Ancak yeterli zaten. Ispanağı da kapatacağım. Ispanak da pişti. Bayağı hep suyunu çekti. Tamamen kıvamına geldi. Ispanak yemeği de hazır. Altını kapatıyorum. Bu da bir 10 dakikada böyle kısık ateşte demlensin. Makarnam pişti. Erişte makarnam. Tamam. Şöyle servisini de yapayım. Bakın arkadaşlar. Mis gibi oldu. Siz de görüyorsunuz ne kadar güzel yaprak yaprak. Erişte makarnamda demlenmiş makarnam da hazır arkadaşlar. Kanalımda kalın. Sonuna kadar izleyin. Desteklerinizi bekliyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.